Daha öteye gitsek şimdi şeyler görsen, Tokiler de görsen, şuradan alsak Tokiler de görsen. Şu Tokiler var ya.
Görüyorum, Toki'yi görüyorum.
Ha, tam görünüyor mu? Şimdi dere, altı, dere altlarına imar verme, imar yapmazlar, yapması, o bina yapmasına diyoruz değil mi? Biz baş, reisin, başbakanımız, reis cumhurumuz, başkomutanımız. Yine bu, bunlar dere altı değil mi şurası? Buradan dere giderdi, orada benim yerim var, dere giderdi. Oradan yerimi aldı, his fiyatına yerimi aldı. His fiyatına. Ne verirse o. Mahkemeye çıktım, hakim bana hiçbir şey sormadı. Karar verdi elime. Bir, baş, bir mahkemeye daha çıktım, bir başka hakime söz istedim ondan. Buyur dedi, dedim ki Türkiye Cumhuriyeti Milleti adına mı karar veriyorsunuz yoksa Tayyip Erdoğan adına karar veriyorsunuz? Ne demek istiyorsun dedi bana. Dedi bana, bana böyle yaptı falan. Asliye, ikinci Asliye hukukta ben derdimi anlatıyorum size. Bir şey demedi bana. E işte Tayyip, Tayyip olsaydı beni tutuklamıştı. Şimdi bu böyle. Şurada, şurada gene içim, içi donum yedi yüz elli metrekare yerimiz var. Şurada, şuradası. Şurada. Oraya da karayolları aldı. Bak buradan yapacağı da şu benti yapacağına buradan yaptığını oradan. Daha oradan girdi. Oradan daha buradan görünmüyor da daha oradan daha zor görünüyor. Gitti oradan geri kalan bir ufak yer kaldı. üç dört yüz metre yer kaldı. Onu da aldı karayollar belediye. His fiyatına. yirmi beş otuz bin lira metrekaresi aldı mutlaka iki bin liraya yani. Ben ya böyle bir şey olur mu? Bunun Allah'a kitabı olur mu? Yani ben bunu ya, ya vicdan olan vicdan bulan abi. Bu A K P'lilere vicdan yok. Ben her türlü lafı konuştum. Küfür de ettim affedersiniz. Hiç günahlarına. Bunlar tembih etmişler siz ne sizi soğusunlar, doğsunlar hiç sesinizi çıkarmayacaksınız. Sayın Tayyip Erdoğan'ın ülkesi böyle, bu yönetimi böyle. Ne yapalım? Kaderimiz böyle yani. Tayyip Erdoğan bu millet de anlamaz. Zamanın bütün imamları Tayyip'in kuludur. Allah'ın kulu değil. Ben camiye namaz kılarım, camiye gitmem. Niye gideyim camiye? Ben Allah'ın kulunun peşinden namaz kılarım. Tayyip'in kulunun peşinden namaz kılınır mı? Uydum imama diyeceğim. Ona uyulur mu? Haşasında Allah olan Allah Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Evet.
Şuraya da söyleyelim. Şurayı da. Şurayı bakalım. Şuradan şuradan al.
Alacağım bir.
Ha ha.
Başkan şimdi nedir buradaki çatışmalar? Şöyle geç sen.
Şimdi burada tamam ben geçeyim.
Gel buraya.
Telsizi kontrol edelim kirli.
Ee, merhabalar.
Şimdi burada ne oldu?
Öncelikle e, basınımıza çok teşekkür ediyoruz. Sesimizi duyurmuş duyuruyorlar. Şimdi bizim bu Potomya Deresi'nden şikayetimiz bentler vardı. Şimdi onlar yıkılıyor. Görüyorsunuz. Yenileri yapılıyor. Bu dere takriben beş altı aydır bu şekilde. Taş bir gün bu tarafa taşınıyor, bir gün bu tarafa taşınıyor. Bakın iş makineleri çalışıyor.
Hadi onu geçtik. Görsellik katıyorlar dereye, tamam amenna dedik. Şimdi yapılan duvarları yanda, beton duvarları ileride gördüğünüz gibi taş örmeye başladılar. Yani bu akıl tutulması mı?
Kaplama yapıyor, taş kaplama. Görüyor bak.
Hani ülkede tasarruf vardı, tasarruf böyle mi olur? Ee, bu dere taştığı zaman heyelanlar oluyor biliyorsunuz, daha önce de yaşadık. Oradan bir taşı söktüğü zaman tüm taşları söker bu dere. Yani ne amaçla ne mantıkla yapılıyor bu? Akıl, akıl tutulması. Şimdi
Nereye e, taş üzerine taş örüyorlar diyorsun?
Aa, şu, şu
bakın
Bentler.
bak, şu, şu köprünün aşağısı ama sol tarafa bak.
şurada inşaat alanı, inşaat bakın çalışıyorlar orada. Oraya da gideriz, yakından görebiliriz.
Yürürken yakın doğru bak.
Taş örüyorlar oraya. Bildiğimiz duvar taşı, dere taşı. Görsellik atıyorlarmış. Ya bundan tasarruf, böyle tasarruf mu olur? Ya TOKİ'leri görüyorsunuz. TOKİ'lerin, afetzedelerin, otuz iki tane afetzedenin evi var. Bir tanesi de benim. Evim koptu benim iki üç yıl önce. Ee, ev çıktı. Hala kuralları çekilmedi. Hiçbir yetkili kurum ne zaman çekileceğini de bilmiyor. Ben mal sahibimle, kiracı, ev sahibimle anlaşamadım. Beni evden çıkardı. Geçelim çekelim dükkana, depoya koydum eşyalarımı. Üç ay önce amcamın oğlu köyde öldü. Onun evinde kalıyorum. Ne zaman kurallar çekilecek bilmiyoruz. Sokaklardayız. En son kopan evime eşyayı taşıyacağım, sizi de çağıracağım, orada konaklamaya başlayacağım artık. Ya, bitti diyorlar, Şubat'ta teslim olacaktı. Kaymakam Bey söyledi, hatta özür diledi. Dedi ki bana da yanlış bilgi verdiler. Biz de yalan söylemiş olduk sana, o da özür diledi. Şimdi soruyoruz, kimsenin bilgisi yok. AFAD'a gittim. Hak sahibiyim, belge verdiler ama Kur'an'ın ne zaman çekileceğini onlar da bilmiyor. İnşaatlar bitmiş. Neymiş? Derenin tadilatı bekleniyormuş duyduğumuza göre. Ve şöyle de bir söylenti var. O TOKİ'ler satılmış. O yüzden açıklamıyorlar, böyle işi şey yapıyorlar. O bir duyum. Ee, bir tane, kaç tane esnaf söyledi. Onlarla da görüşeceğiz. Diyeceklerim onlar.
Yani buradan dereyi kanala zaten almışlar. Daha önce de bentler vardı ama
Almışlardı, evet. Evet. Vardı. Ha, gördüğünüz gibi bak eski bentler bunlar. Aşağıya doğru eski bentler var.
Burası kırılıyor. Bunları kırılıyor ya, bunlar kırılıyor.
Kırıyorlar, yenisini yapıyorlar.
Yenisini yapıyor.
Neden onu da bilmiyoruz.
İşgal altında olsak işgal kuvvetleri böyle yapmaz, böyle hor kullanmaz, ülkeyi böyle, vatanı böyle kullanmaz. Bu işgal kuvvetinde başka daha beteridir.
Şu kavşakla ilgili de birkaç kelime konuşmak istiyorum. Şimdi oradan yürüyelim. Elektrik direkleri yapmışlar yaya kaldırımına. Ama yaya kaldırımı elektrik direkleri. Oradan yaya geçerken ana yola inecek, direğe geçip tekrar yola çıkacak. Ya söyledim onlara, ya bunlar yanında duvar var. Duvarlara monte edelim bu aydınlatma direklerini. Proje öyleymiş. Ya gerçekten şaşırıyorum. Bir tir dönemiyor kavşaktan, yaya yolu sanki İstiklal Caddesi. O kadar büyük. Ee, araç yolu dar.